Yavaş yavaş yavaş. Hadi.
Kaan, koçum.
Tam zamanında.
Allah! Beni aramışsın sen gizli gizli ha? Gel, gel konuşalım şurada gel. Gel. Gel yaslanın önüme. Dur, oturabileceğim. Dur gel. Hoppa.
Barca abi niye hiç bize gelmiyor?
Şimdi onlar dayanamazlar. Güreşmeye başlarlar. Sonra da senin babanın böyle yaraları açılır.
Ben bile dayanıyorum babamla güreşmemeye. Barca abim de dayansın.
E olur mu ya şimdi bak. Baban dinleniyor ya. Barca abin de şimdi onun için iki kat daha fazla çalışması gerekiyor.
Küsmüyorlar.
Olur mu ya? Küs olurlar mı? Küs olsa ben onu böyle kulağından tutar, çakarım duvara. O ne?
Sen bunu ona ver.
Ne bu be?
Bir çift laf yazdım ona. Hasta adama küsülmez.
İyi. Peki <clears throat> baban ne yapıyor?
Canı sıkkın ama ben seninle önceki gizli konuşmamızda söylediğin gibi yapıyorum.
Aferin, aferin. Yani hiç kimseye bir şey çaktırmayacağız değil mi?
Dünyadan haberimiz yok.
Güzel. Peki enayice sorulara devam edeceğiz mi?
Soruyoruz mesela son üç haftadır spora gitmiyorsun. Nasıl bu kadar kaslısın diye sordum. Geçen akşam aklıma çok saçma bir soru daha geldi. Yavru enginarları da dünyaya leylekler mi getiriyor? Nasıl ama?
<laughs> Harika, harika. <laughs> Biraz böyle fazla enayici olmuş ama neyse onun da kendine göre bir mantığı var tabii ki. Ha, hadi tak şunu, zil de çaldı.
Barca abiye mektubu vermeyi unutma.
Tamam vereceğim ama önce sen bana bir yanak ver. Oh. Hadi. Takamadım lan şunu.
Girin.
Ne olmuş lan burada?
Ne çıkarmışlar buradan ya?
Ne demek yok lan? Oğlum sen demedin mi araçlar çıktı? Ha? Zırhlı araç çıktı. Burada olmadığına göre onu da çıkardılar demek ki. Görmedin mi bir şey? Karga tulumba ya da kafasında çuvalla biri.
Çıkarmadılar amirim. Ya da buradan çıkarmadılar, arkadan çıkardılar bilmiyorum.
Ulan bilin be. Arayın çabuk itfaiyeyi, jandarmayı. Bütün araziyi kazıp baksınlar. Belki bir yerlerde kafasına sıkıp gömmüşlerdir. Hadi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.